Reels'larımızın, fotoğraflarımızın yani gönderilerimizin ne kadar kişiye ulaşacağını belirleyen faktörlerden birisi paylaşım saatleri. Peki Instagram'da Reels'ları ne zaman paylaşacağız? Normal gönderileri ne zaman paylaşacağız? Saat kaçta bunları yayınlamamız gerekiyor? Tüm bu soruların cevapları bu videoda. Bu sonuçlar otuz beş milyon gönderinin paylaşılıp sonuçlarına bakılarak elde edilmiş. Instagram'ın C E O'su Adam Mosseri diyor ki belli bir doğru paylaşım saati yok. Gün içerisinde takipçileriniz ne zaman aktif, ne zaman aktif değil, insanlar ne zaman aktif, bunlara bakmanızı söylüyor. Bununla birlikte profilinizdeki istatistikler bölümünden de takipçilerinizin en aktif olduğu saatleri görebilirsiniz diyor. Bu bizim için önemli bir cevap aslında. Burada dikkat edeceğimiz üç nokta var. Birincisi, hedef kitlenizin nerede yaşadığını, hangi saat diliminde yaşadığını bilmeniz gerekiyor. İkinci önemli nokta ise pik zamanlarından hemen önce paylaşım yapmak. Çünkü insanların en çok aktif olduğu saatlerden hemen önce paylaşım yaparsanız insanlar telefonlarını eline aldıklarında, Instagram'ı açtıklarında gönderileriniz, Reels'larınız karşılarına çıkabilir. Böylece etkileşime geçmeleri daha olasıdır. Yan tarafta benim hedef kitlemin aktif olduğu saatleri görüyorsunuz. Orada gördüğünüz gibi en yukarıda olan bir tane saat var. Hemen ondan önceki saat diliminde paylaşım yaparsam benim için doğru paylaşım saati bu olacak. Üçüncü maddemiz ise mükemmel bir paylaşım saatinin hiçbir zaman olmayacağı. Örnek verecek olursak sizin aktif saatleriniz gün içerisinde on iki, bir, iki, üç gibi gözüküyor olabilir. Ama şöyle bir sayfanız olduğunu düşünün. Sadece doktorlara hitap eden bir sayfanız var ve doktorlar da gece nöbet tutuyor. Gece nöbet tutan doktorlar için gece üçte paylaşım yaparsanız onların karşısına gönderilerinizi çıkartıp istediğiniz etkileşimi alabilirsiniz. Bu yüzden bu biraz da hem sizin hedef kitlenizi iyi tanımanızla hem de ne yapmak istediğiniz, hangi geri dönüşü almak istediğinizle alakalı. Later'ın otuz beş milyon tane gönderi üzerinde yaptığı araştırmanın sonucunda da en iyi paylaşım saatlerini Amerika saatine göre, dikkat edin Amerika saatine göre bu olarak belirlemiş ve en kötü paylaşım saatlerini de yine bu saatlere göre belirlemiş. Ben size şimdi Avrupa ve Türkiye'yi göstereceğim. Buradaki grafiğe baktığımızda da kendimizi Orta Doğu ve Avrupa'nın arasında bir geçiş olarak düşünürsek en iyi paylaşım saati de bizim için sabah altı ve yedi olacaktır. Evet, şaşırtıcı gelebilir. Ayrıca Later'ın ekibi de aynı şeyi de söylüyor. otuz beş milyon tane gönderi inceledikten sonra sonuçlara baktığımız zaman bir gönderinin sabahın bu saatlerinde en çok etkileşimi alması gerçekten şaşırtıcı diyorlar. Aşağıya makalenin linkini de bırakacağım. Oradan kendiniz de inceleyebilirsiniz. Peki burada ben ne düşünüyorum? Bana göre de mükemmel bir paylaşım saati yoktur. Bunu nasıl ölçebilirsiniz? Kendinize Excel'de bir tablo yapabilirsiniz ve günü üçe bölersiniz. Sabah, öğle, akşam olarak öğle saatlerinden bir saat seçersiniz. Sabahtan yine akşamdan da bir saat seçerek onar gün aralıklarla on gün boyunca sabah, on gün boyunca öğlen, on gün boyunca akşam paylaşarak bir ay boyunca bu paylaşım saatlerinde ne kadar etkileşim geldiğini ölçebilirsiniz. Bunun sonucunda da kendi hesabınız için, kendi sektörünüz ve nişiniz için doğru paylaşım saatini belirlemiş olursunuz. Bunun için muhakkak bir tane Excel belgesine ihtiyacınız var. Bunun kesinlikle matematiğini tutmanız lazım. Yoksa akılda tutarak bugün bu kadar etkileşim geldi, şu gün şu kadar geldi diye düşünürseniz burada hata yapmanız yüzde yüz. Bu yüzden benim tavsiyem her zaman matematiğe sadık kalıp, veriye sadık kalıp elimizdeki dokümanları incelemek ve buna göre hareket etmek. Hem Reels'lar için hem gönderiler için de ayrı ayrı yapılmasını tavsiye ediyorum. Çünkü ikisinin de izlenme ve görüntülenme oranları farklı. Umarım bu video doğru paylaşım saatleri bulmanız için size fayda sağlamıştır. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.